Erman. Erman Kuzu.
Abiye kuzu.
Ay, Erman. Erman o ne?
Jacuzzi.
Jacuzzi mi?
Ya kızım ben bugün ne yaptım biliyor musun? Pazara gittim. Zeytinyağlı kalıp sabun aldım 1 kilo. Rendeledim buraya. Tamam mı? Seninle beraber jacuzzi fantezi yapmak için. <laughs> O yüzden biraz köpürmesi lazım. Bana müsaade et 2 dakika, tamam mı?
Erman. Erman, Erman. Erman iyi misin? Erman iyi misin? Erman. Hık yap, hık yap.
İyiyim, iyiyim abiyim, iyiyim ya. İnanır mısın genzime fantezi kopuyu kaçtı. Ta şurama kadar geldi ya.
Ay Erman geçmiş olsun. Erman bu laylon mu?
Lalon.
Erman burada tutuşmayalım biz.
Saten bu saten, bir şey olmaz ki. Ben zaten tutuşmuşum anam, tutuşmuşum yavrum.
Ermancığım dur, tutuşmayalım. Erman.
Hortum nerede lan? Ya içine kaçırdım, Allah belanı vermesin. Bir konuşturma beni ya. Şurada bir şey yapıyorum bak.
Erman. O çömmeli tuvaletteki hortum değil mi?
Bitti baktım yani kesiminde mi hata var diye. Çünkü çıkarmıyor ya. Tıkanıklık olabilir mi diye. Yok, normal. Demin niye o zaman boğdu? Ha, aşağıya iyice itmem lazım ucunu ondan.
Erman arkam mı tutuştu? Arkam mı tutuştu? Mumlardan.
Aman kurban olayım, hareket etme abi. Gözünü seveyim bak. Bunları böyle dizene kadar aklım gitti ya. Allah rızası için yapma. Sakın hareket etme.
Oh tamamdır ya, iyice köpürdü, sonra suyu bulamayız. <laughs> Hadi sen de şu üzerindeki fazlalıkları çıkart da gel. Hadi hayatım.
Bir dakika Erman. Sen nereden buldun bu fantezi kostümünü? Ben çünkü sonbahar kış kromasyonu için ilk defa görüyorum senin üzerinde böyle bir şey.
Hayatım bugün posta dağıtmak için Kadıköy'e indim. Kadıköy'e indim, baktım yeni bir paşaj açılmış. Paşajın içerisine bir girdim. Yeni kostümcü dükkanını da gördüm. Hemen gittim aldım bunları. <laughs> Güzel olmuş mu Allah'ın seversen?
Aa, kim oluyor bu Erman?
Tanımadın mı?
Aa, Kenan Doğulu olabilir mi diyeceğim ama o da maske takınmıyor.
Ya ne alakası var kızım? Ya direttin bu adamı kafana koydun ikide bir Kenan Doğulu, Kenan Doğulu. Canımı sıkıyorsun bak benim ha. Hem bunun yıllarca dizisi oynadı hatırla. Hatta filmini bile çektiler. Fatma Girik Karaçadır'ın kızı İbrahim Tatlıses Sabuha yaptı.
Ses bu. Ceyar olabilir mi?
Ya Ceyhan niye kapkara giyinsin ya? Kızım Ceyhan kılıçtan dolanmıyordu ki, viskiyle dolanıyordu elinde. Hatırla. Hem bu adam bak iyi dinle. Sağa sola kendi ismini Z harfini yapıyordu böyle. Z, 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 Z diye.
Z harfi mi?
Ha. Bak şöyle alıyordu böyle geliyordu. Tam işte öyle çiziyordu yani kafasına göre.
Bir dakika Erman. Buldum. Zülfü Livaneli olabilir mi? Erman tutuşmadan, Erman tutuşmadan.
Tebrik ederim, tebrik ederim hayatım. Yani böyle bir pratik zekaya nasıl sahipsin? Ya ne yiyorsun, ne içiyorsun? Hakikaten merak ediyorum. Kızım ne alakası var? Yani Zülfü Livaneli ile dediklerimin ne alakası var?
O da Z, o da Z Erman.
Z olacak diye onu mu demen lazım? Onu mu demen lazım yani?
Ah, ben orada bir mantıksızlık yaptım. Çok özür dilerim gerçekten senden, senin yedi sülalenden çok özür dilerim Ermancığım. Çünkü Zülfü Livaneli, ha, o da maske takınmıyordu, kalın çerçeveli gözlük takınıyordu. Ay çok affedersin, özür dilerim, mantıksız bir şey söyledim.
Kızım Zorro'yum ben, Zorro, Zorro.
Zorro mu?
Ne oldu? Çok mu Zorro'na gitti? Bak şimdi ne görüyorum ben? Fazlalıklar görüyorum. Gözünü seveyim, fazla zamanımız yok. Git üstündekileri çıkar da gel hadi.
Vallahi Erman benim can bu gece hiç fantazi yapmak istemiyor.
Abiyeciğim, bak hayatım. Ben zaten yarı olimpik bir organizasyona girişmiş bulunmaktayım. Yani sen beni gerçekten sinirlendirmeye başladın. Kızım bak tek başıma gittim ama gülleri aldım. Arkasından götürdüm, mumları topladım. Mumlardan sonra gittim bir kalıp sabun aldım, getirdim buraya rendeledim. Gittim bak bunları şişirene kadar bir yerim ayrılıyordu. Gözünü seveyim bana acı ya. Allah'ını seversen git çıkar şu üstündekileri. Yani beni sinirlendiriyorsun, sonra da diyorsun ki Erman bana bağırıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Ya Allah'ını seversen soyun gir şu küvetin içine.
Bravo Erman, bravo. Sana adeta yüreğimin bam telini inleten bir tınıda bir tebrik koyuyorum. Yollarıma döktüğün gül yaprakları şu an bir odun yaprağına dönüştüler sayende.
Hortumu ne diyor?
Ama işte jacuzziye zaafım var. Bunun da yani senden çok ilgisi alakası yok yani.
Hayatım bak, beni bak hakikaten sinirlendirmeye başlıyorsun. Bak bir ton tüp parası veriyorum ben burada. İki kere kaynattırdım bak yine soğudu. Bak yine bitiyor bunların kopikleri. Beni sinirlendiriyorsun. Yapacaksan yak, yapmayacaksan gidip çıkartacağım bunları ya. Nereden gittim aldım arkadaş ya?
Bana bak, sen bana cevap verin. Sen o hortumu yıkadın mı? Ha? Üfürdüğün hortumu yıkadın mı?
Nasıl abiye? Allah'ını seversen doğru söyle. Jacuzzi'nin kopuyu biraz kasların gevşetti mi? Yani sinirlerin yerine geldi mi?
Ne kadar yerinde bir sual oldu bu Erman. Tabisi, tabisi sinirlerim yerine geldi. Şu an kendimi bir poğaça hamuru gibi hissediyorum. İki dişin arasına sıkışmış kalmış, kıpırdayamayan, çok tatlı bir şekilde nefes alamayan bir poğaça hamuru gibi hissediyorum. Erman, azıcık soğuk su dök.
He.
Ay, ay, ay Erman.
Sıcaklaştı mı?
Ay, ay.
Ya
Sağ ol Erman.
İyi geldi mi? İyi geldi mi?
Geldi Erman.
Güzel.
Ay.
Ah benim güzel abim benim.
Erman yeter artık, üfürdeme şunu, kıpkırmızı oldu suratın.
Olsun abim, olsun ya. Benim biricik sultanım hayatında ilk defa bir jacuzzi fantezisi istemiş kocasından. Yani kocasının bunu yapmak boynun borcudur. Yapmazsam vallahi sabaha kadar uyuyamazdım abim. Benim canım hakikaten sana feda olsun ya.
Ermancığım, benim canım da sana feda olacak birazdan, ne kadar güzel. Bayılırsam o da sayılırsın. Erman, Erman, keşke biz de değil, normal aileler gibi otomatik motorlu jacuzzi'li küvetlere geçiş yapsaydık değil mi? Erman ne kadar güzel olurdu.
Ah keşke abim, keşke. İnanır mısın benim de istediğim oydu ama ne yapacaksın işte. Kısmet, kısmet.
Erman, tası ver, biraz soğuk su ver. Ver. Ay ben buraya sıkıştım kaldım. Erman üfürdetme şunu.
İçme hayatım, kireçli mi olursun, içme.
Sağ ol. Erman, keşke biz de diğer çağdaşlığa geçmiş insanlar gibi doğalgaza geçiş yapmış olaydık da şu tepemizdeki duştan sınırsız sıcak su akıtaydık değil mi Erman? Böyle sıcacık suyun içine kakılıp kalmayaydık değil mi Erman?
Ah keşke abiyeciğim, keşke, keşke, keşke öyle şey. Ah Ay burada ne var böyle? Ya görüyor musun abiyeciğim, yani iti an çomağı hazırla derler ya. Hani böyle bir şey konuşursun da olur yani böyle istediğin zaman. Şu elimde tuttuğum şeye bir bakar mısın? Küçük çekmecede yeni bir hayat başlıyor. Doğal gazlı, yerden ısıtmalı, jacuzzi'li, ultra lüks daireler. Her ihtimale karşı huzur dolu bir ev. Allah'ın işine bak ya. Yani fırsat insanın ayağına gelir derler ya. Vallahi benim elime geldi.
Erman. <laughs> Bana şuradan bir de soğuk su verebilir misin Erman?
Bileyim hayatım benim. Sana hararet yaptı anladım. Biraz daha kopuk yapayım öyle.
Erman köpük yapma. Erman boğuluyor, köpük yapma Erman. Erman. Teşekkür ederim Erman. Erman.
Ne yapıyorsun ya?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.